Ya da istediğin telefonu al, parasını diyelim ki ben ödeyeceğim. Hangi telefonu istiyorsan seçebilirsin dediklerinde tercih bu mu olur? İnsan güzel şeye çabuk alışıyor. Sen o bütçeyi ayırmışsın, bir telefon alacaksın. O zaman da şöyle açıp kullanabiliyorum. Bunlar güzel. yirmi iki bin lira verir miydim? yirmi iki bin lira. Paralara bak ya. yirmi iki bin lira. Bu arada mesaj geldi. Videoyu sonlandıracağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Dün yeni ürünlerimiz gelmiş. Samsung Galaxy Z Fold üç ve Samsung Galaxy Watch dört. Lansmanda bunların tamamının ilk incelemelerini, ilk buluşma videolarını yapmıştım. Watch dört klasik modelinin kutu açılışını ve kullanım deneyimini, sizin sorularınızı cevapladığım bir video yaptım. Bu kez gelen Galaxy Watch dört. Benim kullandığım şu anda hali hazırda sizin daha önce izlediğiniz videolardaki Galaxy Watch dört klasikti. Watch dördün de kutusunu açacağım. Bu videodan hemen sonraki videoda Watch dördün kutusunu açacağım ama bu videoda önce Samsung Galaxy Z Fold üçü kutusundan çıkarmak istiyorum. Beraberce kutusunu açalım arkadaşlar ve bu telefona biraz yakından bakalım. Galaxy Z Fold üçü yaklaşık bir hafta on gün falan oldu arkadaşlar kullanmaya başladı. Yani sizin videonun başında gördüğünüz kutuyu açtığım, ilk açtığım videoyla şu an arasında zaman farkı var. Telefonu ben kullanmaya devam ediyorum. Fakat kutudan çıkarttıktan sonraki bu ilk süreci, ilk deneyimleri sizlerle paylaşmak istedim. Telefona ilgi duyanlarınız içerisinde daha önce yayınladığım Z Fold üç videosunu, yani ilk inceleme videosunu izleyenleriniz vardır. Orada kısa bir süre telefonla baş başa kalmıştım ve ilk deneyimlerimi, ilk izlenimleri paylaşmıştım. Şimdi bu telefonu bir süredir kullanan biri olarak, ana telefon olarak kullanan biri olarak söyleyecek tabii ki daha fazla şeyim var. Yine teknik özelliklerden biraz bahsederim fakat telefonun bıraktığı intibadan, deneyimden biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu tasarımıyla malumunuz öne çıkan bir telefon. Biraz pahalı bir telefon. yirmi iki bin lira gibi bir satış rakamı var ama gerçekten farklı bir deneyimi var. Bu konuda sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yani yirmi yirmi beş bin lira bir telefona verecek olsanız bu tarz bir telefona mı verirsiniz? Böyle bir deneyim ister misiniz? Böyle bir inovasyon, farklı bir telefon mu kullanmak istersiniz? Yoksa piyasadaki daha birbirine benzeyen telefonlardan mı tercih edersiniz? Bunu merak ediyorum Çünkü Z Fold üç gerçekten deneyim olarak da genel hatları itibariyle girdiğiniz tüm ortamlarda da dikkatleri üzerine çeken bir telefon. Yani yirmi bin liralık bir telefon kullanan arkadaşım abi o ne falan diye böyle bir telefonu bakmak, incelemek istiyor, merak ediyor. Bunu gören herkesin aklına eğer o bütçeyi ayırmışsa şu geliyor yani aklından geçiyor. Bundan mı alsam, bunu mu alsam diye bir düşünüyorlar ve bana telefonla ilgili deneyimlerimi soran çok fazla insan var. Gören herkes soruyor. Mesela hiç Samsung kullanmamış, hatta hiç Android kullanmamış birisi çok ilgi duyabiliyor bu telefona. Çünkü gerçekten ilgi çekici bir tasarım var arkadaşlar. Bir değerlendirme yaparken ilk intibayı tasarım üzerinden veririz. Bu da tabii ilgi çekici bir tasarıma sahip olduğu için haliyle fazlasıyla dikkat çekiyor arkadaşlar. Peki kullanırken neler yaşıyoruz? Yani ben şöyle söyleyeyim, bunda bir sezon bir dizi izledim yani. Hani yolculuklarda, seyahatlerde izlerken de sonuçta bir ekstradan bir tablet ya da bilgisayar açmama gerek kalmıyor. Zaten bilgisayara yakın deneyim sunan avantajları da var. Onlardan da bahsedeceğim. Ama şu ekranı açınca çok tatminkar bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Yani şöyle bir şey izlerken, şu şekilde işte Netflix'ten bir şey izlerken, YouTube'dan bir şey izlerken, farklı bir platformda herhangi bir şey izlerken keyifle izleyebiliyorsun. Ben Buds iki ile falan kullandım. Buds Pro ile değil de Buds iki ile kullandım. O kulaklıkları çok sevdim bu arada. Onunla ilgili yine detaylı bir video hazırlıyorum arkadaşlar. Biraz daha deneyimlemek istiyorum, yanlış bilgi vermemek için. Ama mesela Z Fold üç ile kendi hoparlörleriyle de zaman zaman kulaklıksız kullandığımda da yeterli bir performans verdiğini söyleyebilirim. Son derece doyurucu. Multimedya tüketimi açısından ya da mail atıyorsun. O sırada arka planda, ben arka planda bir şeyler izlemeyi, dinlemeyi severim. Netflix ya da başka bir şey. Bir şey izliyorsun, atıyorsun yukarıya. Orada devam ediyorsun işleme. Bilgisayara yakın bir deneyim veriyor bu noktada. Bu bence çok kullanışlı ve benim gibi aktif olarak bu cihazları kullanan insanlar için normalde sunulmayan bir avantajı sunmuş oluyor. Bunlar güzel. Kamerasının da diğer telefonlarda olmayan sunduğu bazı avantajlar var. Onlardan da bahsedeceğim ama şu ekrandan bir şey açıp da sonrasında izlemeye karar verip açıp daha sonra bu ekranda devam etmek gerçekten çok keyifli. Ya da kamerayı açıp ön kamerayı kullanırken hemen yan ekranda devam etmek, hemen şurada görebilmek anında çektiğiniz fotoğrafı bence avantaj. Hızlandırıyor. Yani girip bakmıyorsun ne çektiğinde ve şu anda mesela kamera açıkken hemen orada çektiğin fotoğrafı görüyorsun. Bu arada birkaç gündür biraz rahatsızım arkadaşlar. Sesime de yansımış olabilir. Şu anda test sonucu bekliyorum bir taraftan da. Umarım herhangi bir sorun yoktur. Telefonun en dikkat çekici tarafı tasarım dedik. Tasarım odaklı bir telefon. Yani kamerasında sekiz K video yok mesela. Ya da çok çok ekstrem şeyler mesela altmış dört megapiksel, yüz sekiz megapiksel gibi Samsung'un aslında diğer telefonlarında sunduğu özellikler bu telefonda kamera tarafında yok. Peki bu kamera deneyimini olumsuz etkileyen bir şey mi? Ben böyle bir şey görmedim. Sosyal medya amaçlı kullanıyorsanız bu kamerayı bunun eksikliğini hissetmezsiniz. Çünkü ben S yirmi bir Ultra'da da genellikle benzer formatlarda çekim yapıyordum. Bu yüzden kamera tarafında bir eksiklik olduğunu sonuç mu? Değil. Sessiz alalım da yine arada bakarım. Kamera tarafında verdiği deneyim kesinlikle yeterli. Instagram'da takip eden arkadaşlar biliyordur. Son bir haftadır falan paylaştığım tüm görselleri, tüm fotoğrafları bununla çekiyorum. Bu yüzden bu tarafta bir eksiklik olduğunu söyleyemem. Her ne kadar kamerasıyla öne çıkan bir telefon olmasa da amiral gemisi düzeyinde bir kamera deneyimi bize sunuyor arkadaşlar. Bu tarafta başka bir şey daha sunuyor. Yine tasarımla ilgili güzel bir şey. Aslında ekranla ilgili bir kısım. Gerçek bir tam ekran deneyimi var burada. İçeride bir ön kamera var.
Ama bu senin deneyimini etkilemiyor çünkü bunu görmüyorsun. Ekran altı kamera dünyada ilk kez bir katlanabilir telefonda ekran altı kamera Samsung Galaxy Z Fold üçte bizlerle buluştu arkadaşlar. Ekran tarafına bunu biraz daha yakından bakacağız ama tasarımla ilgili merak edilen şeyleri bana gelen genel sorulardan devam edeyim. Şu menteşe sağlamlık konusunda nasıl hissettiriyor diye çok soruyorsunuz. Bu menteşe iki yüz bin kez açma kapama testinden başarıyla geçmiş bir menteşe arkadaşlar. Herhangi bir sertifikalanmış toza dayanıklılığı olmasa da içerideki fırça sistemi daha önceki Z Fold ikide de detaylı şekilde anlattığım üzere içeride toz birikmesini engelleyecek yapıda. Süpürge sistemi gibi bir şey var içeride. Onun dışında bu tarz tasarımlarda suya dayanıklılık genelde olmuyordu. Çünkü katlanabilir bir yapıda suya karşı dayanıklı bir mekanizma kurmak zor. Fakat bu şu anda elimde tuttuğum dünyanın ilk suya dayanıklı, üstelik I P X sekiz sertifikasıyla suya dayanıklı katlanabilir telefon arkadaşlar. Yağmur altında vesaire artık bunu daha rahat bir şekilde suya dayanıklı diğer telefonlarda olduğu gibi kullanabileceğiz. bir buçuk metre derinlikte otuz dakikaya kadar suya dayanıklılık sunuyor. Ön ve arka taraf Gorilla Glass Victus'la korunuyor. Darbelere ve iki metreye kadar düşmeye dayanıklı. Yine de düşürmeyin. İşte bu telefon biraz öyle hissettiriyor. Sanki düşse gidecek, açıkken düşürmemeliyim gibi hissettiriyor ama ya tabii ki düşürmemelisin. Çok da güzel kılıfları var bu arada. Şimdi düşününce bana gelmedi henüz. Belki de gelecektir bilmiyorum ama çok güzel kılıfları var ve bu kılıflarla bunu kullandığımızda daha belki de güvenli bir kullanım elde edeceğiz. Bu da ekstra bir koruma sağlayacaktır. Aslında her ne kadar bu açılır kapanır yapıdan dolayı sağlamlığını tam hissedemesek de telefonun iskeleti Armor alüminyum çerçeveden oluşuyor. İçerideki ekran Samsung'un ultra ince camından yapılmış ve bu kez panel tabakası ve koruyucu film eklenmesiyle yüzde seksen daha da güçlendirilmiş arkadaşlar. Ve ayrıca artık bu ekran S Pen'de destekliyor. S Pen Pro'yu kullanırsak Z Fold modunda kullanmamız gerekiyor. Çünkü farklı bir ekran var. Bu ekranı korumak için Bluetooth'la bağlayarak kullanmak gerekiyor kalemleri. Ya da sadece bu telefonda kullanacaksak S Pen Fold Edition adlı S Pen'i tercih etmemiz gerekiyor arkadaşlar. O zaman tam verimli bir şekilde bu telefonda S Pen deneyimini elde edebileceğiz. Yani aslında elimizde katlanabilir ekranlı bir yeni Note serisi var da diyebiliriz. Alt tarafta kullanılan U S B C portu U S B üç nokta iki hızında parmak izi güç tuşuna yerleştirilmiş. Oldukça iyi çalışıyor. Hatta ekran altı parmak izi okuyuculardan daha iyi performans sunduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucunun üzerinde ses açma ve kapama tuşları var arkadaşlar. Diğer tarafta, diğer kapakta ya da işte diğer ekranın olduğu tarafta mı demeyeyim. Telefonu açtığınızda sol tarafta sim kart girişi var. Bir micro S D kart desteğimiz yok. Telefon çift sim kartı ve eSIM'i destekliyor. Fakat eSIM kullanıyorsanız slottan sadece bir sim kart kullanabiliyorsunuz. Yani aynı anda en fazla iki sim kartı kullanabiliyorsunuz bu telefonda. Ya da eSIM kullanmıyorsanız direkt sim kart slotundan çift sim kart takabiliyorsunuz arkadaşlar. Üst tarafta, alt tarafta hoparlörler, mikrofonlar görüyoruz. Stereo hoparlörlerin iyi bir deneyim verdiğini söylemiştim. Z Fold üçün üç renk seçeneği var arkadaşlar. Bendeki Phantom Black rengi. Silver daha güzeldi bence. Phantom Silver ve Phantom Green olmak üzere üç rengi var toplamda. Ben Silver'ı çok beğenmiştim ama siyah, artık bu mat siyahı standart olarak Samsung'da sevdiğim için bu telefonda keyifle kullanıyorum. Siz satın alacaksanız bence gümüş rengine de bir Bakmanızı öneririm arkadaşlar. altı nokta iki inçlik Dinamik AMOLED iki X bir kapak ekranımız var. iki bin iki yüz altmış sekize sekiz yüz otuz iki piksel çözünürlük sunuyor bu ekran ve Gorilla Glass Victus'la korunuyor. Hem kapak ekranı hem de ana ekran açtığımız zaman karşımıza çıkan bu büyük ekran yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızını destekliyor. Fakat biz bunu adaptif olarak kullanabiliyoruz. Ekranda ayarlar menüsünde sürekli yüz yirmi hertz seçeneği yok. Sürekli altmış hertz'i seçebiliyorsunuz ya da adaptif olarak yüz yirmi hertz'i seçebiliyorsunuz. Pil tasarrufu yapmak istiyorum, daha çok gitsin diyorsanız altmış hertz'i seçebilirsiniz ama ben adaptif olarak yüz yirmi hertz'i kullanmayı tercih ediyorum. İç ekran yedi nokta altı inç dinamik AMOLED iki X ekran arkadaşlar. iki bin iki yüz sekize bin yedi yüz altmış sekiz piksel çözünürlük sunuyor ve dediğim gibi yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızıyla çalışıyor. Gerçek bir tam ekran deneyimini burada yaşıyoruz. Buradaki ekran altı kamera sayesinde bir şey izlerken, bir film, YouTube videosu vesaire ne izliyorsan, ne okuyorsan, ne yapıyorsan, tarayıcıda mı geziyorsun? Sonuçta orada bir kamera olduğunu unutabiliyorsun. Kamera uygulamasına girip de ön kamerayı açtığında o kamera belirgin hale geliyor arkadaşlar. Ama mesela ben galeriye girip de bir fotoğrafa baktığımda orada bir delik varmışçasına bir rahatsız edici bir durum yok. Yani olabildiğince kamufle edilmiş bir kamera, ekran altı kamera. Katlanabilir bir telefonda ilk kez kullanılan, bu düzeyde bir telefonda ilk kez kullanılan bir ekran altı kamera var. Sizin tam ekran deneyiminizi bölmemek üzerine şekillendirilmiş bir kamera diyebiliriz arkadaşlar. Kamera uygulamasına girip ön kamerayı açtığınızda o kamera dönüyor, kendini belli ediyor ama bunun dışında orada çok varlığıyla sizi rahatsız etmiyor, ekranı bölmüyor, ekran deneyiminizi bölmüyor. Bu ekranda, böyle büyük bir ekranda tam ekran deneyimini size sunuyor arkadaşlar. S Pen desteğinden bahsettik. Mesela benim Fold için tasarlanan bir S Pen'im yok şu an. Ne var? Samsung Galaxy S yirmi bir Ultra'da kullanabildiğim kılıfıyla gelen bir S Pen var. Bununla bunu kullanabilir miyim? Hayır. Bu, bu ekrana zarar vereceği için bununla kullanmam. Zaten orada da bununla ilgili bir uyarı çıkar. Buna özel tasarlanan S Pen'leri kullanarak tam performanslı bir şekilde bu deneyimi yaşayabilirim arkadaşlar. Böyle bir ekranda S Pen deneyimini bu şekilde yaşayabiliriz. Bunun güzel birkaç şeyi var. Arkadaşlarıma falan gösterince şov yapıyorsun diyorlar ama telefon zaten tam bir şov telefonu. Gerçekten şov yapıyor. YouTube'u açıyorsun diyelim. Bir video açalım. Flip üçü açalım mesela. Şöyle yazınca. Z Flip üç. Aa, en üstte çıktı. Reklam adla. Mesela şöyle, şöyle izliyorsun. Açıyorsun. Cidden hani şov yani bu. Şöyle izliyorsun. Ondan sonra şöyle çeviriyorsun. Böyle izliyorsun. Şöyle yaptığında gerçekten müthiş bir tam ekran deneyimi var arkadaşlar. Çok alıştım böyle izlemeye. Tabii ben Flip üçü de çok seviyorum. Onda ayrı bir ergonomik yapısı var, ayrı bir güzelliği var ama şu şekilde masaüstü deneyimine yakın bir deneyim görüyorsunuz. Yani burada işte diğer önerdiği videolar, bu tarafta bakıyorsunuz yorumlar vesaire, işte çok şık telefon, fiyatı da çok şık olur falan. Bunları görüyorsunuz. Bence bu çok güzel. Bilgisayara yakın bir deneyimi avucumuza taşıyoruz. Gerçekten bunun bir telefondan fazlası olduğunu düşünüyorum. Yazılımla da bu desteklenmiş durumda. Çünkü ekranı bölebiliyorsun. Ekranı ikiye bölüyorsun, üçe bölüyorsun. Aynı anda farklı işlemler yapman gereken durumlarda çok keyifli bir deneyim elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ekranı böyle üçe bölmek falan için de bir güç lazım. Bu telefon Snapdragon sekiz yüz seksen sekizden güç alıyor ve on iki gigabayt D D R beş RAM kullanıyor. iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt dahili depolama alanı seçeneklerimiz var. U F S üç nokta bir depolama birimi kullanılıyor. Bu da önemli arkadaşlar. Harici bir S D kartla, micro S D kartla depolama alanımızı yükseltemiyoruz. Telefon kutudan Android on bir ve One U I üç nokta bir nokta bir ile çıkıyor. Bu ekranda, bu büyük ekranda oyun oynama, işle ilgili bir şey yapıyorsan ekranı üçe bölme, işte maillerini okurken oradan bir konuda araştırma yapıp belki bir şeyler indirip oraya eklemen gerekiyor. Bir P D F hazırlıyorsun, bir şey hazırlıyorsun, bir sunum hazırlıyorsun. Geniş bir ekranda ekranı bölerek çalışabilmek, içerik tüketirken, bir şey okurken bile bu ekranın avantajlarından faydalanmak gerçekten güzel. Birçok uygulama bu ekrana uyarlanmış şekilde verimli olarak çalışıyor. Tabii bu katlanabilir telefonlar hayatımızın bir gerçeği olduğu için ve artık üçüncü nesil elimizde olduğu için de bu tarz uygulamaların sayısı gün be gün artıyor. Mesela Twitter'ı açayım şimdi. Tam ekran mesela şu anda Twitter tam ekran. Sanki bir tablette gibi kullanabiliyorsun. Kapattığın zaman da Twitter'da kapatınca devam eti açmamışım. Ayarlardan bunu açmak gerekiyor. Ama açtığımda mesela devam edebiliyorum. Kapatınca telefonu kapatmak mı istiyorsun yoksa uygulamaya devam mı etmek istiyorsun? Bunların seçeneğini sana ayarlarda soruyor. Mesela ben Instagram'ı açıyorum ama Instagram henüz yeniden boyutlandırmayı desteklemiyor. Instagram'da kapattığın zaman uygulamayı yeniden başlatıyor ama birçok uygulamada devamlılık çalışıyor. Arka tarafta üç kameramız var arkadaşlar. Dikey bir şekilde dizilmiş. Daha kibar bir dizilime sahip olduğunu söyleyebilirim. Çok büyük bir modül kullanmamışlar. S yirmi bir Ultra'daki gibi büyük bir modül yok. En altta zaten L E D flash'ı görüyoruz. Onun üzerinde telefoto kamera var. Bu telefoto kamera O I S desteğine sahip. on iki megapiksel çözünürlüğünde ve f iki dört diyaframı var. Ortadaki geniş açı ana kamera f bir sekiz diyaframlı O I S desteğine sahip ve yine on iki megapiksel çözünürlükte. En üstteki kamerada on iki megapiksel çözünürlüğünde bir ultra geniş açı kamera. Bu kamerada O I S yok ve f iki iki diyafram aralığına sahip ultra geniş açı kameramızda. Ekran içindeki ön kameraya bakalım. Bu yüz tanımayı şu anda mesela tanıdı açtı. Çok güzel kullanıyor. Selfie çekebiliyor musun? Çekebiliyorsun. Fakat dört megapiksellik bir çözünürlük sunuyor bu kamera. Bu yüzden bununla sınırlı değilsin. Buradaki olay ekran altı kamera olması. Yani burada bir kamera var ama biz bunu ekranın altına gömdük. Fakat burada çok yüksek performansa odaklanmadık. Nasıl ekran altında parmak izi ilk geldiğinden bugüne büyük gelişme kaydettiyse bu da zaman içerisinde aynı şey olacaktır diye bekliyoruz. Kapak ekranına geçtiğinde buradaki ekranın üzerinde yine bir kameramız var. Burada normal bildiğimiz, alıştığımız ön kamera var arkadaşlar. Bu kamerada on megapiksel çözünürlüğünde f iki iki diyaframa sahip. Bu kamera otuz F P S dört K video kaydı yapabiliyor ve H D R desteği var. Arka kameralarda da dört K altmış F P S video ve H D R on plus kayıt desteği var arkadaşlar. Yönetmen bakışı özelliğimiz var. Aynı anda hem ön kamera hem arka kamera kullanabiliyoruz ve tabii bunda bir ekstra var. Tasarımdan kaynaklı bir ekstramız var. Nedir? O da arka kamerayla selfie çekebilme özelliği. Yani şu kamerayı açıp şöyle arka kameraya geçip kapak ekranı ön izlemesi açık tuşuna bastığımızda hop kendimizi burada arka kamerayla selfie çekebiliyoruz arkadaşlar. Yani asıl güçlü olan ana kamerayla, daha gelişmiş kamerayla selfie çekebiliyoruz. Arka kamerayı açtım. Telefon zaten bir tripoda ihtiyaç duymadan, bir şeye ihtiyaç duymadan şöyle lap diye koyabiliyoruz. Otomatik kadrajlama açık. Şöyle. Bak şu anda beni takip ediyor.
Hop aldı. Şöyle kaysak. Mesela açıldı. Şöyle kaysak geldi. Merhaba arkadaşlar. Bugün size mesela diyelim ki bu videoda bir şeyler anlatıyoruz. Bununla video çekiyorum. Şu anda hiçbir şekilde temas etmediğim halde o kamera bana yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Hareketlerime göre beni kadrajın merkezine oturtuyor. Diyelim ki bu videoyu Samsung Galaxy Z Fold üç ile çekiyorum ve kameranın bu otomatik kadrajlama özelliğini kullanıyorum. Herhalde böyle kadrajdan çıktım mı çıkmadım mı derdim olmadan direkt size odaklanarak kendi görüntüme bile bakmadan çekebilirim. Belki de çekerim. Bakarız. O tarz bir inceleme de yaparız arkadaşlar. Arka kamerayla kendimizi çekebiliyoruz. Fotoğraf, video vesaire çekerken ekranda kendimizi görebiliyoruz. Ergonomik yapının getirdiği önemli bir avantaj. Kullanıyor musun? Yani şu ara her şeyi kullanıyorum çünkü test ediyorum ama genelde kullanır mıyım? Muhtemelen kullanırım yani. Çünkü arka kameralar her zaman daha gelişmiş kameralar oluyor. Haliyle daha iyi performans sunuyor. E, selfie çekerken kendini görmen gerekiyor ya da işte şöyle birlikte bir selfie çekilirken bunu da bu şekilde kullanmak, ultra geniş açı kullanabilmek vesaire bunun gibi avantajları var. Şimdi bir sürü ekran var baktığında, yani katlanabilir ekran var. Bir de harici ekran var. Dışarıdaki kapak ekranı var. yedi nokta altı inçlik bu iç ekranda yüz yirmi hertz adaptif yenileme hızına sahip bu ekranda aktif olarak kullandığınızı düşünün bu telefonu ve ayrıca bir ekran daha var. Kimi zaman bütün ekranlar açık olabiliyor, mesela video modunda vesaire kullanabiliyorsun. İyi bir bataryadan güç alması gerekiyor ki biz bunu en azından tüm gün rahatlıkla kullanabilelim. Tüm gün kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. dört bin dört yüz miliamperlik bir çift hücreli batarya var. Yani erken saatlerde gece olmadan şarja takma ihtiyacı duydum. Neden duydum? Ekran neredeyse hiç kapanmadı. Çok fazla test ettim. Ama normal kullanımda genel olarak akşamı çok rahat buluyor. Hele ki siz şöyle dışarıdayken falan ön ekranı daha yoğun kullanıyorsanız zaten akşam çok rahat bataryanız yeterli düzeyde bile oluyor yani. Ama ben genellikle bir telefonun tüm fonksiyonlarını böyle sonuna kadar kullanmayı sevdiğim için, özellikle inceleme esnasında buna daha çok yüklendiğim için benim akşam telefonu şarja takmam gerekiyor genelde. Telefon yirmi beş watt hızlı şarj destekliyor. Kutunun içinden bir adaptör çıkmıyor. on bir watt kablosuz hızlı şarj desteği de var. Kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Hatta kablosuz olarak ters şarj da yapabiliyorsunuz. S yirmi bir Ultra'yı ya da kablosuz şarjı destekleyen herhangi bir telefonu Z Fold üç kullanarak şarj edebilirim arkadaşlar. Bununla da yetinmem. Saatimde mesela bu telefonların kablosuz şarj özelliğini kullanarak şarj edebilirim. Bu saati çok beğenerek kullanıyorum. Bununla ilgili inceleme videosunu hazırlıyorum arkadaşlar. Bu arada sorularınız varsa sormaya devam edin. Herkesin merak ettiği ya da alma kararını etkileyecek detay, özellik farklı olabiliyor. Dikkat çekici şeyleri seviyorsanız mutlaka radarınıza girmiştir Z Fold üç. Ben bunu kullanmaya devam ediyorum ve detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Bu incelemelerin sonuçlarını da sizlere hem Twitter'dan hem Instagram'dan anlık olarak hem de yine YouTube'da detaylı olarak paylaşacağım. Şu bir hafta on gün süresince sekiz dokuz gün oldu herhalde, bilmiyorum. Yaşadığım deneyimi özetlemem gerekirse arkadaşlar, telefon çok dikkat çekiyor. Çok beğeniliyor. Dışarıdaki tepkilere daha şaşırıyorum. Yani ben alıştığım için galiba ben o kadar yüksek tepkiler vermemiştim ve insanlar gerçekten böyle bayıla bayıla sürekli incelemek istiyor. Sürekli bakmak istiyorlar. Sorular soruyorlar telefonla ilgili. Teknolojiyle alakalı olsun olmasın herkesin dikkatini çeken bir telefon. Kullanım tarafında alışmanız gerekiyor. Çünkü katlanabilir ekran açık bir şekildeyken kullanmak, dışarıda kullanmak çok ergonomik değil ama uçakta kullanmak çok ergonomik. Yani bir şey izlerken, bir şey tüketirken ekranı açıp Bir şey üretirken kamerasıyla vesaire kapatmak sanki daha doğru bir kullanım şekliymiş gibi geldi bana şu ana kadar. Ya da üretim kısmında içerik üretmek sadece video üretmek anlamına gelmiyor. Herhangi bir yazılı içerik üretirken ya da bir dosya oluştururken, bir sunum hazırlar vesaire ekranı açmak o zaman tam verimlilik sunuyor. Ekranı bölmek güzel avantajlar sunuyor. Tekrar S yirmi bir Ultra'ya dönmek istemem yani. Şunun şu kompaktlığı bir kere direkt bana hitap ediyor. Çok büyük ekran telefon kullanmayı sevmiyorum ama büyük ekran deneyimini de seviyorum. İzlerken, yazarken vesaire. O zaman da şöyle açıp kullanabiliyorum. Bunlar güzel. yirmi iki bin lira verir miydim? yirmi iki bin lira zaten zirve. Yani telefon alacaksan yirmi iki bin lira. Paralara bak ya. yirmi iki bin lira, yirmi bin lira telefonlar konuşuyoruz. Bunu da bugün konuşmaya başlamadık. Bunu son birkaç yıldır konuşuyoruz. Ben şahsen şu an size ben buna yirmi iki bin lira veririm desem videoyu kapattıktan sonra tekrar düşünürüm. Yanlış bir şey mi söyledim yoksa verir miyim diye. Yani yirmi iki bin lira verilecekse şöyle söyleyeyim, yirmi iki bin lira, yirmi bin lira para verilecekse verilecek telefonlardan bir tanesi budur. Çünkü sana elle tutulur farklılıklar ve yeni bir teknoloji, farklı bir teknoloji sunuyor. Ama yirmi iki bin lira mı bir telefona vermeliyiz ya da o limitlere çıkmalı mıyız sadece bunun için sorusu başka bir soru. Çünkü senin temel ihtiyaçların neler, bir telefondan çok neyi kullanıyorsun vesaire. Ya bu Ferrari gibi. Kesinlikle telefonları arabalarla böyle eşleştiriyorum bu ara sürekli. Aslında eskiden beri bunu yapıyordum. Bu Ferrari mesela. Otobana girdiğinde ya da işte otobanda basmıyoruz. Piste girdiğinde gazı kökleyebileceğin bir güç var. Yani ekranı açıyorsun ve bir ihtiyacın olduğunda büyük bir ekranda müthiş bir deneyim elde edebiliyorsun. Ama bu pahalı. Ferrari pahalıdır. Ekstrem bir telefon, özel bir telefon. Herkesin elinde göremeyeceğiniz, herkesin elinde olması için üretilmiş bir telefon değil. Sadece Türkiye'de değil, birçok, yani dünyanın her yerinde normal telefonlardan daha pahalı bir telefon. Bilmiyorum yani siz şöyle söyleyeyim, yirmi iki bin liraya bunu alır mısınız demek yanlış olur. Siz arkadaşlar yani yirmi bin, yirmi beş bin hiç fark etmez. Benim öyle bir bütçem var. Zaten alacağım. Ya da istediğin telefonu al, parasını diyelim ki ben ödeyeceğim. Ya da işte sana şöyle bir şey çıktı. Hangi telefonu istiyorsan seçebilirsin dediklerinde tercih bu mu olur? Mesele bu yani. Hani çünkü bunun tabii ki düz bir telefonla aynı fiyat olmasını ben beklemem. Ama sen o bütçeyi ayırmışsın, bir telefon alacaksın. Buna mı verirsin? O hakkını bu telefonla mı kullanırsın? Ben bunu merak ediyorum. Ya da ben çıkarırım kardeşim, ben bu telefona yirmi iki bin veririm, alırım mis gibi kullanırım mı diyorsun? Bunları gerçekten merak ediyorum. Bu ara gündemde çok fazla yeni ürün var. İncelemeleri hızlı bir şekilde sizlere ulaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada mesaj geldi. Videoyu sonlandıracağım. Test sonucu geldi. Samsung Galaxy Z Fold üç ile ilgili sorularınızı ve görüşlerinizi, aynı zamanda Watch ile ilgili de, çünkü Watch videosu çok hızlı gelecek. Çok fazla soru ve bekleyen arkadaşımız var. Sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.